Merhaba, Hayalimdeki Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizlere birbirinden farklı tam on çeşit poğaçanın şeklini göstermek istiyorum. Birinci olarak yonca poğaçadan başlayalım. Daha sonra sırasıyla diğer tarifleri de hepsini hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. İzlemiş olduğunuz bütün poğaça şekillerini tarifleriyle beraber kanalımda izleyebilirsiniz. Sizler için hem açıklama kısmına hem de bağlantılarını ekliyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.